Evet değerli arıcı dostlarım, bir diğer husus da bal akımının, nektar akımının yavaş yavaş son bulduğu bugünlerde kovan temizliği, kovan bakımı, kovan çerçeve yerleştirmesi, kovan düzeni, kovanı güçlendirme. Arkadaşlar şimdi size daha önce anlatmıştım, yine tekrar anlatıyorum. Bu bizim kovanımızın üst kapağı. Görmüş olduğunuz galvanizli saç normal bir kapak. Arkadaşlar bu bizim kovanımızın iç kapağı. Ahşap yaklaşık üç buçuk santim kalınlığında ahşaptan oluşan, üst tarafında kışın strafor koyabileceğimiz üst kapağımız. Arkadaşlar bu kış için bizim kalın kesmiş olduğumuz folyomuz. Temiz, bakımlı olmasına gayret ediyoruz. Bu bizim normalde arının üst katına bal almak için koymuş olduğumuz ballığımız. Bunun genişleri de var. Bu dar olanı. Bu arımızın uçuş deliğini ayarlamak için bu tarafta koyduğumuzda geniş, bu şekilde koyduğumuzda daraltacak şekilde olan ön uçuş çubuğu. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kovanımıza. Buradaki en önemli mesele bizim Avrupa'da, Almanya'da kullanmış olduğumuz kovanlarımızın hiçbir tanesi bütün kuluçkalık olarak ayrılmıyor. Arkadaşlar bu bu kadar kalınlıkta altı tamamen tel olan, ön tarafı uçuş deliği olan bir kovan. Arka tarafında bu şekilde yapılmış iki tane kızak var. Bu şekilde koyuyoruz. Kışın soğuk havalarda içine strafor koyarak alt kızağını koyuyoruz. Ama bu aylarda kesinlikle koymuyoruz. Hava otuz otuz beş derecenin üzerinde. Arkadaşlar bu kovanın en büyük faydası şu. Bu kovan tabanını oturtturup üzerine normal kullanmış olduğumuz bal katını koyuyoruz. Ben biraz ufak e, dar bal katlı vardı. Elimde şu anda boş, onu koyuyorum. Uçuş tahtasını da yerleştirdikten sonra ön tarafa. Şimdi arkadaşlar bu arı içeride normal on çıta olarak kalıyor. Siz arıya nektar verdiğinizde e, ya da şurup verdiğinizde ya da invert şurup verdiğinizde arı kovanlar üzerinde çalışmaya başlıyor. Kış hazırlıkları yapıyor. Bu kış hazırlıklarını yaparken haliyle kovanın içine yazdan kalan, bahardan kalan, bal akımında kalan mum artıkları, propolis artıkları, yabancı haşerat, arının savaş verip öldürdükleri, yağma önlediği bir sürü kovanın içinde pislik birikiyor. Toz, güve kalıntıları. Arkadaşlar altı açık kovanla çalışırsanız ve baharda arının altını açarsanız bütün kovanlarınızın içi pırıl pırıl olur. Hiçbir şekilde arıya hastalık, mikrop, bulaşıcı hiçbir şey kalmayacaktır. Bunların hepsi alt çekmeceye koyarsanız çekmecede kalacaktır. Haftada bir temizlemeniz yeter. Zaten yaz aylarında çekmeceye koymuyorsunuz. Geri kalan aynen arkadaşlar bu şekilde çerçeveleri diziyorsunuz. Çerçeveleri alıyorsunuz. Folyonuzu üstüne örtüyorsunuz. Ya da örtü bezinizi. Üst kapağınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu üst kapak kovanın üzerine göre yapılmıştır. İç tarafa kışın strafor koyuyoruz. Kapağın altına. Arılarımız alttan üşümez. Arılar üstten üşür. Sonrasında da normal her yerde, her ülkede, her ilde bulabileceğiniz saç kapak kovanınıza göre kapağımızı örtüyoruz. Üzerine de kış ayı girdiğinde bir parça taş bıraktığınızda ya da kovanınız kapalı yerdeyse stabil hale getirdiğinizde hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Altı açık kovanlarla çalışın. Altı tel kovanlarla çalışın. Arkadaşlar alı, arı alttan üşümez. Arı üstten üşür. Üst izolasyonunu iyi yaparsanız kapağınızın altındaki örtü tahtası, onun üzerindeki strafor veya herhangi yalıtımı sağlayacak, ısı yalıtımını sağlayacak materyal düzgün olursa çok verimli arılarınız olacaktır. Altı açık arı hastalıklardan korunur. Arı güçlenir. Bahar aylarında alt katı ve üst katı iki kat attığınızda kuluçkalık olarak istediği gibi kullanır. Yukarısı çok sıcak olduğunda yavruları aşağıya atar. Altı açık üşüdüğünde yukarıya atar. Mevcuda göre gezer. Balını, yiyeceğini, polenini, her şeyini kışı atlatabilecek olduğu kadar, yetecek olduğu kadar yığ, yığınak yapar, yağma yapar. Arkadaşlar bir